Eee, merhabalar, ben Erivan Barut, yirmi bir yaşındayım. Eee, Tunceli'de yaşıyorum. Eee, kickbox branşında milli sporcuyum. Aynı zamanda Muay Thai branşıyla da uğraşıyorum. Eee, bu spora, eee, on altı yaşımda başladım. Eee, beş yılda müs-, beş yıldır da müsabık sporcuyum. Eee, şu zamana kadar ilk gittiğim iki bin on yedi yılında, eee, Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye üçüncülüğü elde ettim. Eee, daha sonrasında bu başarıyı elde edince bu sporda daha çok ilerleyebileceğimi düşündüm ve antrenmanlarıma, eee, daha çok asıldım, daha çok çalıştım. E, tabii ki bunun dönütleri de iyi yönde oldu. iki bin on dokuz senesinde ilk defa, e, Kickbox Türkiye Şampiyonluğunu elde etmiş bir sporcuyum. Onun ardından, e, iki bin on dokuz yılında Muay Thai Avrupa Kupası şampiyonluğunu elde ettim. E, iki bin yirmi yılında Türkiye Üniversiteler Arası, e, Muay Thai, e, şampiyonluğunu elde ettim. Onun dışında elde etmiş olduğum, e, Türkiye dereceleri, ikincilikler, üçüncülükler, e, birçok derecem var. E, onun dışında geçtiğimiz aylarda Haziran ayında olan Özbekistan Avrupa Kupası Uluslararası, orada şampiyonluk elde ettim. E, yani başarılarım bu şekilde.
Peki yirmi iki Eylül'de nereye gidiyoruz?
Evet, yirmi iki Eylül'de, e, bir profesyonel, e, maçım olacak. Army of Fighters organizasyonu adı altında. Orada dövüşeceğim. Orada dövüşmemin, e, şöyle özel bir şeyi olacak gecede. E, Irmak Ateş yaşasın diye o gün ringe çıkacağım. Irmak Ateş, S M A tip bir hastası bir kız çocuğu. E, ve, e, buradan, e, maça giderek Irmak Ateş'in sesini duyurmuş olacağız. Ve bu benim için ayrıca mutluluk. Dersim Kickbox Kulübü adıyla beraber gidip Irmak Ateş'in sesi olacağımız için çok heyecanlıyız. Ee, en iyi sonuçları elde etmek için ringde olacağım o gece.
Erivan, çok naif bir beden yapısına sahipsin ama bir parça daha böyle savunma mı diyelim, saldırı mı diyelim, ha, ah, savunma sporuna gönül vermişsin.
Savunma sporu. <laughs> Evet.
Bir özel bir nedeni var mı? Yani hani işte genellikle erkek sporu gibi adlandırılıyor bu tarz sporlar. Sen niye böyle bir şeye yöneldin? Onu bizimle paylaşır mısın?
Ee, öncelikle şöyle söyleyeyim. Dediğiniz gibi, aa, kızsın, kickbox mu yapabilirsin, kızlar kickbox mu yapıyor? Böyle, e, eleştirilerle çok karşılaştım. Ama bu beni daha çok hırslandırdı, e, ve, e, bir noktada kadınların da, e, dövüş sporlarında, kickbox sporunda, e, ne kadar iyi yerlere gelebileceğini ispatladığımı düşünüyorum. E, ve ispatlamaya da devam edeceğim. E, bu sporu bir kadın da yapabilir, bir erkek de yapabilir. Bunu, bu, bunu bir erkek sporu olarak görmek çok doğru bir şey değil.
Peki burada var mı böyle bir em, açmayı düşündüğün ve gençleri, kadınları ya da aklında var mı böyle kickboxla tanıştırıp bunları da yetiştirmek istiyorum? Böyle bir hayalin var mı?
Evet, tabii ki. Şu an sporcuyum. Aynı zamanda Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi'nde bunun okulunu okuyorum. Beden eğitimi ve spor öğretmenliği bölümünde. İleride, eee, Tunceli'deki çocukların, kız çocukların, eee, yapmak isteyen kadınların, eee, onlara bu savunma sporunu öğretmek istiyorum. Eee, ve şu anda da aslında bir hayalim var. Halk eğitim bünyesi altında bir kurs açmak istiyorum ve buraya gelen insanlara, eee, kickboksu öğretmek, kickboks ve Muay Thai branşını, eee, hem, eee, bir spor olarak hem de bir savunma sporu olduğu için özellikle kız çocuklarının çok yapmasını istiyorum. Eee, çünkü şu anda Türkiye'de, eee, kadınlar, eee, savunma sporlarını, eee, daha çok yapmalılar. Çünkü, eee, şiddete maruz kalabiliyorlar. Kendilerini savunmaları onlar için, eee, çok iyi bir şey olacak.
Devlet savunmayınca diyorsunuz, kadın kadın kendini savunsun bari.
Evet.
<laughs> Öyle.
<chuckles>
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınla gurur duyuyoruz. Tebrik ediyoruz. Yolun, şansın, bahtın hep açık olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı?
Eee, son olarak, eee, şöyle söyleyeyim, insanların, eee, kickboksu tanımalarını istiyorum. Eee, bizim şu anda Dersim Kickboks Kulübümüz var. Gürsel Hocam adı altında ben oranın sporcusuyum. Eee, yani gelip herkes spor yapsın yani. Herkesi bu spora davet ediyorum. Onu söyleyeyim.
Peki, teşekkür ediyorum.